Dolunay zamanında işte neden uyuyamıyorum, üf dolunay var falan gibi bir enerjiye girmek, yani biraz sinirlenmek yerine tamam, bu böyle dolunay zamanı uyku sorunları yaşıyorsunuzdur. Ee, bunun nedeni dolunayda tabii dolunayın bir çekim etkisi oluyor, ayın bir çekim etkisi oluyor ve bununla beraber kortizol seviyesi yükseliyor, stres hormonu yükseliyor. Ee, sıvılar, bedenimizdeki sıvıların dengesi değişiyor, hormonal yapı değişiyor, zihin daha aktif oluyor. O yüzden uykuya dalmak güçleşiyor. Dolunay zamanında işte neden uyuyamıyorum, üf dolunay var falan gibi bir enerjiye girmek, yani biraz sinirlenmek yerine tamam, bu böyle, yani bu bunu ben sıfırlayamıyorum sonuçta, bu ayın bir etkisi. Ee, ne yapabilirsiniz? Daha erken saatte ışıkları kısabilirsiniz. Daha erken saatte kırmızı ışık, yani evinize bir kırmızı ışık alıp böyle bir kırmızı ampul, hani bir yere onu asın. Belli bir saatte tüm ışıkları iyice kısın. Kırmızıyı açın saat dokuz buçuk onda. Hem çok güzel, keyifli, romantik bir ortam da yaratıyor. Televizyon izlemeyin. Kitap okuyun. Düşük sakin enerjide kalmaya çalışın. Yani kortizol seviyenizi düşürün arkadaşlar dolunay zamanlarında. O zaman daha hafif geçer. Ama olmuyorsa da öfke enerjisine girmeyin. Bu daha da büyütür bu enerjiyi söylenmek bununla ilgili. O yüzden bu enerjiye girmeyelim.